Merhabalar, yeni bir videoyla daha beraberiz. Bugün Tarsus'ta Danyal Peygamber kabrinin önündeyim. Burası uzun zaman önce makam cami olarak kullanıldı. Danyal Peygamber'in makamı olduğu düşüncesiydi ama şu anda artık son ortaya çıkan bulgularla burası artık Danyal Peygamber'in kabrinin olduğu bir yer olarak kayıtlara geçti. Şimdi burası zaten makam civarı diye geçiyor. Danyal Peygamber'in makamı olduğu için karşıda eski cami var. Şöyle göstermek istiyorum. Bu makama, bu kabre şimdi giriş yapacağım. Evet, Danyal Peygamber bir Musevi peygamberi. Daha doğrusu Hazreti Davut soyundan gelen bir peygamber. Bu da Tarsus'un aslında birçok dinin sembollerini barındırması bakımından Tarsus'u ilginç kılan yönlerin bir tanesi. Gerçekten burası hem İslamiyet'te hem Hristiyanlıkta hem Musevilikte semboller barındıran bir şehir. İşte Musevilerin sembolü de Danyal Peygamber. Çünkü Hazreti Davut soyundan gelen bir Yahudi peygamber, bir Musevi peygamber. Danyal Peygamber. Hemen burada bakın kazı çalışmaları ortaya çıkan, hatta daha öncesinden Roma döneminden kalan burada eserler de var. Bakın burada kazıyla beraber Danyal Peygamber'in karşıda, hemen şöyle yaklaştırmak istiyorum. Bakın burada mezarın olduğu bölüm var. Tabii mezarın olduğu bölüm burası bir sembolik aslında. Gerçek mezar buranın 13 metre altında. Şimdi aslında bunun da bir hikayesi var. Ben yavaş yavaş anlatmak istiyorum. Danyal Peygamber'in mezarı bulunduktan sonra buraya gelen İslam orduları komutanı Ebu Musa Eşari burada bir kapalı bir mezara erişiyor. Açtıktan sonra da Danyal Peygamber'in cesedine ulaşıyor ve parmağındaki yüzüğü alıyor, onu Hazreti Ömer'e götürüyor. Hazreti Ömer bu yüzüğü gördükten sonra Danyal Peygamber'in olduğuna, o mezarın sahibinin Danyal Peygamber'e ait olduğuna hüküm getiriyor. Çünkü yüzükte iki aslan ve bir çocuk figürü var. Danyal Peygamber'in daha geçmişte yaşadığı bir olayı anlatan bir figür bu figür. Bunu görünce Hazreti Ömer, evet, evet diyor, Efendimiz söylemişti diyor. Bu Danyal Peygamber'in yüzüğü diyor ve emir veriyor Musa el-Eşari'ye. Hemen o mezarı korunak altına al diyor. Çünkü bakın mezar şimdi burada bulunduğumuz yerin 13 metre altında.
İşte ben size bundan da bahsetmek istiyorum. 13 metre altında olmasının sebebi yine Danyal Peygamber mezarını korumaktı. Ebu El Musa el Eşari bu mezarı 13 metre aşağı alıp buradan geçen Kydnos Nehri'nin kolunu bu mezarın üstünden geçiriyor. Sebebi şu, Yahudiler bu mezarı kaçırmasınlar diye. Daha sonraki yıllarda tabii ki bu Kydnos'un kolu başka tarafa çevrilince burada bir makam oluşuyor. İnsanlar gelip burada dua ediyorlar. Ve aradan tabii Danyal Peygamber Tarsus'ta gömüldükten sonra aradan 1000 yıla yakın zaman geçiyor. İslam orduları buraya geldiğinde burayı yeniden keşfediyorlar ve Danyal Peygamber'in mezarına ulaşıyorlar. Şimdi mezarın olduğu alt bölüme geçeceğim. Aslında ben size baştan anlatmam lazım, sonda anlatıyorum. Danyal Peygamber'in Tarsus'a gelmesinin sebebi Tarsus'ta o dönem bir kıtlık yaşamasıydı. <coughs> Kıtlık yaşandığı için buranın kralı Danyal Peygamber'i bereket peygamberi olarak bilindiği için Tarsus'a davet ediyor. Danyal Peygamber Tarsus'a geldiğinde Tarsus'ta yağmurlar yağmaya başlıyor. Bereket geliyor bu şehre. Ve Danyal Peygamber'i burada bırakmıyorlar. Ve Danyal Peygamber de burada yaşadığı için tabi burada hayatını kaybediyor ve buraya gömülüyor. Tabi yıllar sonra da 1000 yıl sonra yaklaşık İslam orduları Tarsus'u ele geçirdiğinde Danyal Peygamber'in mezarına ulaşıyorlar. Ve gerçek mezarın 13 metre aşağıda olduğu ortaya çıkıyor. Bakın şu anda mesela ben o köprünün altındayım. İşte buradan bir su geçirilmiş. Kydnos Nehri'nin kolu geçirilmiş. Bakın köprünün kemerleri bu şekilde tesadüfen burası ortaya çıkıyor. Danyal Peygamber'in hemen mezarının olduğu yerde şu bölümde. Yine ben size göstermek istiyorum. Evet, yani yukarıdaki bölümden itibaren tam 13 metre aşağıda Danyal Peygamber'in burada mezarı bulunuyor. Danyal Peygamber nebi bir peygamberdi. Nebi peygamber ne demek? Yani Tanrı'nın buyruklarını insanlara ileten ama kitap yazılmamış bir peygamberdir. Yani Danyal Peygamber de tabii ki sadece Museviler için değil, Hristiyanlar ve Müslümanlar için önemli bir peygamberdi. Evet, burası Tarsusluların ve Tarsus'a gelen turistlerin yoğun ilgisini çeken mistik şehir Tarsus'un 3 semavi dinin izlerini taşıyan 3 noktadan bir tanesi. Biliyorsunuz Eshab-ı Kehf mağarası hem Hristiyanlıkta hem Müslümanlıkta kutsal bir mağara. Aynı zamanda Hristiyanlıkta Saint Paul, yani Hristiyanlığı Doğu Roma İmparatorluğu döneminde yayan Saint Paul, Tarsus Paul da burada doğmuş, burada yaşamış. Yani Tarsus gerçekten de dinlerin, medeniyetlerin buluştuğu Türkiye'deki özel bir destinasyon. Evet, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.